Evet, bugün bir yürüyüş yaptık ve bu yürüyüşün anlamını, ifadesini sizden alabilir miyiz? Bu yürüyüşe neden ihtiyaç duyduk ve bu yürüyüşün amacı neydi?
Aslında bizim Aile Sosyal Politikalar Bakanlığımızın, Aile Bakanlığımızın yaptığı bir çalışma bu. Biz de kaymakam olarak bu konu içerisinde bulunmak istedik. Aile kavramının ne olduğunu, aile kavramıyla insanların ne kadar ilgilenmesinin gerektiğini, aile kavramının ne kadar önemli olduğunu anlatmak için Bağlarbaşı Caddesi'nde belli bir yürüyüş yaptık. İnsanlara bunu anlatmaya çalıştık. Artık günümüzün herhalde en önemli konulardan bir tanesi bu. Çünkü e, insanlar e, ailesiyle ilgili konuyu, aileyle ilgili konu, çocukla ilgili konuyu, hani çoluk deriz onunla ilgili konuyu en çok gündemlere alıyor. Birazcık şimdi bizi kaydettiğiniz telefon gibi her şey telefonlara endekslendiği için aile kavramının ne olduğunu anlatmak için birazcık insanların gündemine sokmaya çalıştık. İnşallah becerebildik. Burada bizim e, ilçe müdürlüğümüz çalışmayı yaptı, hazırlıklarını yaptı. Broşürlerin dağıtımı, iletilmesi konusunda küçük bir yürüyüştü.
E, Sayın Kaymakamım, geldiğinizden e, bu yana ciddi güzel çalışmalar yaptınız Gazıosmanpaşa ile ilgili. Burada gördüğünüz en olumlu ve en olumsuz şeyler neler olur?
Buradaki en önemli şey aile olmak. Şimdi Gazıosmanpaşa'nın nüfusu dört yüz seksen üç bin. Yani buraya gördüğünüz dört yüz seksen üç bin insan neredeyse birbirini tanıyor. Ben daha küçük bir ilçeden geldim. Nüfusu iki yüz elli bin bir ilçeden geldim ama burada herkes aile. Yani ben sokak sokak geziyorum biliyorsunuz. Ve gördüğüm en güzel yanı bu. İkincisi belki de en kötü yanına diyecek soracak olursan yavaş yavaş bu e, en kötü kavramı aileden uzaklaşmak oluyor. Çok katlı binalara çıktığımız zaman artık aile olmayı, birbirimizin cenazesine gitmeyi, birbirimizin doğum gününe gitmeyi, birbirimizin hastasını ziyaret etmeyi biraz bırakıyoruz. Benim bulunduğum bina daha önce ben ayrıldım ama on yedi, yirmi bir katlı bir binaydı. Ee, üçüncü kattaki bir cenazenin olduğunu ben bir hafta sonra duydum. Ya aile lazım bize. Yani o aileye sonra ben gidince çok memnun kaldılar. Teşekkür ettiler. Ya kaymakam bunlar kaldım dediler. En çok sevdiğim yan aile olması, en çok üzüldüğüm yanın bu aile kavramının. Aile işini biz sadece anne çocuk ve baba anne çocuk olarak algılamayın. Komşu da bir aile, büyük baba da bir aile, dayı da bir aile, amca da bir aile, bibi de bir aile. Şimdi bu hala İstanbul'da, Kop'ta yaşanıyor bu ama biraz da kaybediyoruz diye düşünüyorum.
Peki, ben teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için. Ee, son olarak söylemek istediğiniz bir şey olur mu burada?
Annesin, ailenin temelinin direğisin. Anneler, aileler size emanet.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.